Şu an harika kanatlardan jet olan figürümüzün e, sürpriz kağıtlarını, sürpriz kağıdını çizdik ve şu anda onu size sunuyorum. İçindeki oyuncaklarıyla beraber. İlk oyuncağımız acaba nedir? Bu e, Şimşek McQueen araba, Şimşek McQueen animasyon filmindeki e, bir oyuncak karakterimizdir. E, bir tane daha açalım. Açıldı zaten. Aç hadi. Bu da onun kepçe halidir. Yani Şimşek McQueen filminden çıkan bir oyuncaktır. İkisini şöyle koyayım. Sizinle sonra konuşacağım. Şimdi bir tane daha açalım. Madagaskar filminden yedi, yedi çeşit kardeş olan, yedi veya beş kardeş olan kar, penguen kardeşlerden sadece iki tanesi çıkıyor bu tarz yumurtalarda. Eğer almak istiyorsanız alabilirsiniz. İçinden yine Madagaskar bu yedi veya beş kardeşin e, yönetmeni gibi bir şey biliyordum. Doğru yanlış değil eğer. Şöyle şimdilik elimizdekiler böyle bayağı bir şeyler olacak. Şimdi yeni bir yumurta açalım. İçinden enteresan cisimler var. İki çeşit oluyor. Bir bazıları e, nadir bulunuyor. E, bu mor renkli olan nadir bulunmuyor. Yani sık sık çıkıyor. Bana bununla beraber dördüncü kez sık çıkışı. Bu da maymun dilimo. İlk defa çıktı. Çok sevindim. Hem de ender bulunan bir şekilde. E, şimdiki yumurtamız da son yumurtamız. Son yumurtamız. Onu açarken size de şöyle gösterebilirim. Bir milyon mu acaba? Aras aldı. Ver bakalım onu. Evet, bir milyon Kevin. Silahıyla herkese ateş etmeye hazırlanıyor galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü açtığımız harika kanatlardan çıkan